Ya bu zenginlerin kedileri, köpekleri biz fakirlerden iyi hayat yaşıyor. Bu sözü sıkça duyarsınız. İşte zenginlerin hayvanlarının iyi hayat yaşamasına bin yedi yüz otuzda fakir Parisliler isyan etti ve büyük bir katliam yaptı. Nasıl mı? Anlatayım. Paris, Rue Saint-Severin bölgesi o dönemler matbaa atölyeleriyle meşhurdu. Kitap da o dönem kolay ulaşılabilir bir şey olmadığından değerliydi. Bundan dolayı da matbaacılar o dönem ziyadesiyle zenginlerdi. Zengin matbaacıların en büyük düşmanı ise o dönem farelerdi. Zira fareler değerli el yazması eserleri kemirerek zarar verebiliyorlardı. Matbaacıların da her biri farelerle mücadele etmek için kedi sahiplendi. Zamanla kediler matbaacılar için zenginlik ve otoritenin simgesi oldu. Kediler matbaacılar tarafından süslenip püslendi. Matbaa sahipleri kedilere temsili mücevher taktı. Ve kediler gerçekten fakir Parislilerden iyi hayat yaşıyorlardı. Ama fakat felakin o dönem matbaada çalışan fakir çıraklar çalışma koşulları, az maaş ve matbaacılardan gördükleri kötü muameleden dolayı isyan ettiler. İsyan etme şekilleri ise biraz farklıydı. Matbaacıların sahip oldukları kedileri yakalayıp temsili birer mahkeme kurup kedileri yargıladılar. Kedilerin hepsi yapmaları gereken işleri yapmadıklarından, yani fareleri yakalamamaktan suçlu bulundu. Ve çıraklar sahiplerine yapamayacakları muameleyi kedilere yaptılar. Kedileri dövüp sonra infaz ettiler. Bu olay o dönemin sosyopolitik düzenine bir nevi isyandı. Matbaa ustalarının zenginliğine çıraklar tarafından sembolik bir isyan. Onlarca kedi çırakların bu isyanında öldürüldü. Sonuç ne oldu derseniz hiçbir şey olmadı. Matbaa zenginleri gençlerin bu taşkınlıklarını önemli görmedi. Gençler de herhangi bir şekilde ceza almadı. Velhasıl bu hikayede yanan kediler oldu. Zira haklının mücadelesinde bile hedef her zaman masumlar olurdu.